Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için e, turnuva Beyblade Burst turnuva videosu çekeceğim. Arkadaşlar, benim yanımda bazı Beyblade'lerim yok. Mesela Brave Valkyrie, Divine Belfire var. Ee, sonra Brave Valkyrie yok. Jet Byron yok ve birisi bir de Turbo yok arkadaşlar. Niye? Çünkü ona alt katta kaldı. Neyse, bunlarla da video çekebiliriz. beşe beş takımları ayırıyorum. Birinci kaptan Fafnir. İkinci kaptan Valkyrie. Fafnir'in birinci oyuncusu Roktavor. Valkyrie'nin birinci oyuncusu Kerbeus. Roktavor'un ikinci oyuncusu Excalius. Valtrake'in üçüncü oyuncusu Valtrake. Roktavor'un üçüncü oyuncusu Vyron. Valtrake'in üçüncü oyuncusu Doomsizer. Ro Faf Fafnir'in üçüncü, dördüncü oyuncusu Bahamut ve Valtrake'in son oyuncusu da Surprise'ın. Evet. Şimdi hemen kapışmaya başlayalım. Evet. Önce Beyblade'leri takayım. Başlayalım. üç, iki, bir ve bir sıfır. Orada her round ikide bitiyor arkadaşlar. bir sıfır şu anda Strike Valtrake önde. Kim yenecek ve kazanan. Evet. Çok az bir fark arkadaşlar. Son anda sallanmalar olduğu için Strike Valtrake yendi. Durum bir sıfır. Şimdi arkadaşlar Roktavor versus Kerbeus kapışması yapılacak. Bu arada şöyle Beyblade'lere baktığımda arkadaşlar ben şeyleri zaten ayarlayacağım da genelde Fafnir'in Beyblade'leri önce fırlayacak.
Ve uy! Arkadaşlar ikisi de aynı anda patladı. Mükemmel bir kapışma oldu. Ee, ben buna yine de puan yazsam mı bilmiyorum ama şu an yazmayacağım. Eğer şey yaparsa şeyse eğer yani nasıl söyleyeyim size, eğer mesela birisi kazandıysa yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada okullarda başladı. Okulunuz nasıl gidiyor? Yaz, yazarsanız sevinirim yorumlara. üç, iki, bir. Oy. Evet, yine patlama yaşandı arkadaşlar. Bu sefer Roktavor patlattı ve iki sıfırlık skorla Roktavor patlatarak yeniyor. iki sıfır. Allah. Bu roundu Roktavor yendi. Şu anda Beyblade'ler arasında takımlar arasında durum bir bir. Ve sıradaki kapışma Surprise versus Bahamut. Evet, diğer fırlatıcı hmm, Titan buldum. Arkadaşlar burada bu kutuyu göstermiş miydim hatırlamıyorum ama bu kutunun boyutu şeyden bana daha büyük arkadaşlar. Takara Tomy'den daha büyük. Takara Tomy küçük yapmış yani. Ha, benim altı uçtu direkt. Bakın. Evet. Ee, Bahamut'u buraya takacaktık. Doomscizor burada. Buradan kimle? Şeyle, Excalius'la. Excalius direkt patladı. Bahamut yendi. Şu anda iki bir Voltrax takımının üstünlüğü var. Ve Vyron versus Voltrax. Evet bu. Evet, Vyron uçtu. Excalius çok hızlı patladı daha demin. Fresh Launch Voltrax. Arkadaşlar Voltrax'in doğru kombosu doğru combo. Ben doğru komboyu yaptım Voltrax'e. Ama bayağı kötü zaten. Bayağı bir evrim geçirdi Voltrax. Benim eskiden yaşanmış bir sürü anı var Voltrax'te. bir sıfır bu roundu Vyron yendi. İkinci roundda Voltrax'in Voltrax yenerse bir bir olacak.
Ve kazanan Valtryek çok az puanla. Hala kapışmamız devam ediyor. Evet. Valtryek'i fırlatamadım. Direkt bunu da atayım ikisini de. Ve comeback mi geliyor? Şu anda durum iki bir ve Valtryek arayı açıyor. Valtryek bu önemli kapışmada arayı açmayı arayı açma şansını yakaladı. Doomscizor versus. Spryzen. Doomscizor'dan yense bile kazanan belli arkadaşlar. üç ikilik skorla Doomscizor yense de Valtryek takımı kaz- kazanacak. Ve arkadaşlar Doomscizor yendi. Fakat kazanan taraf Valtryek takımı. Şöyle bir göstereyim. Evet. Birinci maç Strike Valtryek ve Fafnir maçını Valtryek yendi. İkinci maçı Roktavor. Üçüncü maçı Bahamut. Dördüncü maçı Valtryek ve beşinci maçı da Doomscizor yendi. Evet. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olup videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.